Düşüyorum. Aa! Yardım edin. Eyvah, kırıldı.
Çay mis gibi kokuyor. Merhaba. Oh, şişe düştü. Bugün sakarlığım üstümde. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba helikopter. Merhaba çekici. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Her şey gelen çağrıya gitmemle başladı. Yardım edin! İmdat! Hadi binin. Teşekkürler helikopter. Bu bir helikopter. Teşekkürler helikopter. Sayende yangını söndürdük. Bir şey değil.
Ah! Ağaca takıldım. Ay! Düşüyorum. Ah! Yardım edin. Eyvah! Kırıldı. Ben sana yardım ederim helikopter. Bu yakınlarda çok iyi bir tamirci var. O seni tamir eder.
Teşekkürler çekici. Evet, bakalım neyin varmış helikopter. Aha, pervanesi yamulmuş. Sepeti de hasar almış. Kapıda bir sorun yok. Farı da sağlam. Bu çok ciddi bir tamir ama ben üstesinden gelirim.
Sepeti tamir etmene ben yardımcı olurum. Ben de pervaneyi.
Mükemmel. Hadi gelin bakalım buraya. Hadi başlayalım. Harika.
Hadi dene bakalım.
Pervaneyi hallettim. Şimdi sıra sepette. İşte böyle. Yeni gibi oldu. Hadi yerine takalım. Kaldırma mekanizması mükemmel çalışıyor.
Gelin de biraz yakıt alın.
Ben hava araçlarına özel bir akaryakıt kullanıyorum benzinlik.
Biliyorum, bende var. İyi uçuşlar.
Teşekkürler benzinlik. Ben kaçtım.
Hoşça kal helikopter. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle. Benzinlik, sen helikopter için akaryakıtı nereden buldun?
Buldum bir yerden.
Hadi söyle.
Bu bir sır.
Merak ettim, hadi anlat.
Tamam, anlatıyorum, dinle. Bu çok eski bir hikaye. Bana misafirliğe bir helikopter gelmişti.
Akaryakıtı bana o verdi.